Ee,
Bir sabah kalkıyorsun
Seni çok seviyorum.
<laughs> tamam tamam.
ve güle oynaya.
Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesine başlıyoruz.
Döner döner o döner.
Ama ben biraz geliştim, oyunu yüzde yirmisini falan bitirdim.
Hoş geldin döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Az bir şey.
Lezzet burada, hazır ol der.
Oldu.
Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Tanesi bir zafer.
Her lokma seni mutlu eder.
Lokma seni mutlu eder. Oğlum bak böyle gözüküyor. İçeri gayet güzel. Girdik. Bak burada iyi. Ama burada şeyler nerede? Bir tane bura var. Para. Param var. Bayağı geliştim. yirmi iki gün falan. Bayağı da hızlandım. Hadi başlayalım.
Tabii ki.
Döner hazır abi. İkinci döner geliyor. İkinci döner. Hırsız var. Her şeyi çalıyor. Çalmasın diye hızlıca yap. Oğlum ne yaptım ben? Döneri mi beğenmedim? Abi değil miydi? Oh, bir milyon da var. Gönder. Al hocam. Ben sana bir parayı ben sana para verdireceğim, merak etme. Sen ne yapıyorsun? Ver parayı. Ver, sen gitme, gitme, gitme. Hop.
Emrinizdeyim.
Ver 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 ver.
Hemen geliyorum.
Ya zaten buradasın ya. Of, dolacağım doldum sen bildiğin. Ee, veriyor, veriyorum hocam. Biraz bekle. Ver parayı, ver parayı. Geç kaldık ya. Ben de hemen alayım.
Zevkle.
Ver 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 malzeme ver. Bak bak bak. İyi. Döner döner, bu en iyi döner. Sana dönecek bu döner. Yediğinde sana dönecek bu döner. Döner döner. En iyi döner. Yediğinde bu döner dönecek sana. Döner döner. En iyi döner. Yediğinde dönecek bu döner sana. Döner döner. Sen ne yapıyorsun döner? Yediğinde sana geri dönecek bu döner. Döner döner. En iyi döner. Ama bu yiyecek şimdi ya. Ama bu yiyecek şimdi.
انتهى اليوم.
Bakalım dört yüz on yedi parayla hiçbir şey alınmıyor. Ben bir bin para biriktireceğim.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz.
Neyse bana ne ya. Kalsın reklam.
Ya hak. Arkadaşlar of kacı da var. Aa, kafayı yersin. Hocam kartlarımız ne alemde?
YouTube'da da reklam var, biz de reklam yapalım bari.
Abo. Abi yine mi
Ama sevmem. Normalde atlarım edit yapsam. Şimdi sağdan başlıyorum. Şuradan.
Emrinizdeyim.
Ver eşyalara. Sen olsun. Senin yemene gerek yok. Sen alıyor. Her dakika buraya geliyor zaten.
İkide bir alıyor sen de. Gitken burada çalışsan verelim para. Çalıştığını yüzde elli. Yüzde kırkını sana verelim. Doğru düzgün çalışıyor. Turşu. Takke. Ağlama be.
Hemen geliyorum.
Sana yüzde doksan sekizlik vereceğim.
Ne istersen.
Ver eşyaları. Akifus döneri. Sen bir gitme.
Tabii ki. Anlaştık.
Anlaşmadık, hiç anlaşamadık. Hop sen bir al bunu.
Emrinizdeyim.
Bir döner daha geldi. Bu döner döner. Efsane bir döner. Sana dediğimde bu döner geri döner. Döner. Döner döner. Bu döner yediğinde sana geri döner. Döner döner. Yarın gel görüşürüz. Bekle.
انتهى اليوم. The day is over.
Oğlum ben Türkçe seçtim. Niye bunu böyle yapıyor? Bakalım.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak. Arkadaşlar o kacı da var. Aa, kafayı yersin. Hocam kartlarımız
<sighs>
Bu dilenci sizden alış. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Çalışanınızı eğitime gönderin. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
YouTuber. Hem ben çektiğime göre hayaline yardımcı olurum.
Döner ancak ızgara.
Artık dürümler çok daha lezzetli olacak. Bu da son gün artık. Hop dırrrr. Hop. Hop.
Hemen geliyorum.
Ver. Ver malzemeleri ver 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 ver. Keloğlan geldi. Şimdilerin Keloğlan'ı. Hop. Gönderiyorum. Ben sana veriyorum, ben bir sana beleş. Oraya yerleş. Verdim sana. Çok kızardı. Al bu senin olsun. Sana çok kızarmış yedirteceğim, izle. Sen gitmeyeceğim. Ben bu adamı sevmiyorum. Uf. Bir güzel de onu al sana al. Al bu senin olsun. Hop. Gönder. Gönder. Oh sonunda. Döner döner. Bu efsane bir döner. Döner. Yanlış olursa olsun. Öyle. Yanma işi bu andan itibaren bitmişti.
Emrinizdeyim.
Adam sinirden ölüyor. Bak bak. Bir de sadece şimdi bundan yapılmış seviyorlar.
Bundan olmayınca ne oluyor ki? Biz bu kadar işi bir anda yetiştiremiyoruz canım. Evet. Oluyor. Sana ben bir tane gönderiyorum. İki tane dürümün geliyor. Sana sinir oldum. Benim parayı almaya çalışırken bile alıyor bu.
Anlaştık.
Gönder ya. Gönder. Bu kadar şey sen ne yapacaksın? İki tane versem yetmiyor mu? Son anda. Bugün çok kötü geçti.
انتهى اليوم.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Bugün videomuz buraya kadar. Neyse.